Çin göçünün tarihi iki bin yıla kadar dayanmaktadır. Çin göçünün hakkında ilk görünüm Jin ve Han hanedanları döneminde bulunurken ilk Çin göçmenlerinin İpek Yolu boyunca batıya ve denizden doğuya, Japonya'ya doğru yola çıktığı milattan önce iki yüz yirmi bir iki yüz yirmi yıllarına kadar uzanmaktadır. Bununla birlikte bu dönemde göç düzensizdir ve tam anlamıyla Çin göçünün başlangıcı ancak Tang Hanedanlığı'nın başından itibaren tartışılmaktadır. Tang Hanedanlığı'nın başlangıcından Güney Song Hanedanlığı'nın sonuna kadar iç sorunlardan dolayı Çin nüfusunun büyük kısmı ülkenin güneydoğusunda yoğunlaşmaya başlar ve bu da aşırı kalabalıklaşma ve toprak sıkıntısı ile ilgili ciddi sorunlara yol açmaktadır. Tüm köylüleri, işçileri ve tüccarları kazanç aramak için Nanyang'a doğru gitmeye zorlanmıştır. Birçoğu bugünün Singapur, Endonezya, Malezya, Vietnam, Tayland ve Filipinler topraklarına yerleşmişlerdir. İlk yurt dışı Çin neslini oluşturup toplam sayısı yüz binden fazla kişi bulunmaktadır. Çin Halk Cumhuriyeti'ndeki iç göç dünyadaki en yaygın göçlerden biridir. Bunun nedeni Çin'deki göçmenlerin genellikle Çin'deki hukou sistemi aracılığıyla yerel hane kayıt statüsü olmayan Çin'deki göçmenlere atıfta bulunan dalgalı bir nüfusun üyeleri olmasıdır. Genel olarak kırsaldan kente göçmen işçiler hukou statüsüne sahip olmadıkları için yerel eğitim kaynaklarından, şehir genelindeki sosyal yardım programlarından ve birçok işten en dışlanan gruptur. Göçmen işçiler ille de kırsal işçiler değildir. Kırsal hane halkı kaydı olan kentsel alanlarda yaşayan insanlar da olabilirler. iki bin on beş yılında Çin'deki toplam göçmen işçi sayısı yaklaşık iki yüz seksen milyon kadardır. Bunlardan memleketini terk edip diğer illerde çalışan göçmen işçiler yüz elli sekiz milyon, kendi illerinde çalışan göçmen işçiler ise doksan dört milyona ulaşmıştır. Göçmen işçiler için cinsiyet dengesi iki bin on beş yılında üçte ikisi erkek ve üçte biri kadındır. Tahminler Çin şehirlerinin iki bin yirmi beş yılına kadar iki yüz kırk üç milyon göçmen akınına uğrayacağı şeklinde ifade edilmiştir. Bu göçmen nüfusu toplam kentsel nüfusun neredeyse yüzde kırkını temsil edecek ve bu sayı bugünkü düzeyin neredeyse üç katına isabet edecektir. Yüzen göçmen popülasyonları hakkında doğru istatistiksel veri toplamak genellikle zor olsa da göçmenlerin sayısı şüphesiz oldukça fazladır. Örneğin Çin'in en büyük şehirlerinde her beş kişiden en az birinin göçmen olduğu sık sık ifade edilmektedir. Hızla büyüyen ekonomisi ve uluslararası bağları sayesinde son dönemde küresel güçler arasında yerini sağlamlaştıran Çin, hem dışarıdan göç alan hem de yurt dışına büyük oranlarda göç veren bir ülke olarak göç araştırmalarında önemli bir yer teşkil etmektedir. Artan göç hareketliliğine rağmen ülkede iç ve dış göçü sınırlayan politikalar hala uygulanmakta. Ancak bu politikalar daha yakından incelendiğinde Çin'in göç yönetimine dair birbiriyle çelişen uygulamalar söz konusu olmaktadır.
Reform sonrası dönemde Çin, dışarıdan gelen göçmenlere karşı benimsediği politikalarda pek çok yeni uygulamaya imza atmıştır. Çin'e gelen yabancıların giriş çıkışlarını düzenleyen Giriş Çıkış Kanunu bin dokuz yüz seksen beşte kabul edilmiş ve bu yıldan itibaren belirli aralıklarla düzenlemeler yapılarak günümüze kadar gelmiştir. Bu kanun kapsamında ve bu kanuna ek uygulamalar ile Çin hükümeti vize ve kalıcı ikamet alanlarında düzenlemeler yaparak özellikle yüksek nitelikli göçmenleri, yatırımcıları ve iş adamlarını ülkeye çekmeye çalışmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, İngiltere, Fransa, İtalya gibi ülkeler başta olmak üzere çeşitli ülkelerle karşılıklı ve uzun süreli imzalanan vize serbestisi anlaşmaları bu açıdan önemli gelişmeler olarak karşımıza çıkmaktadır. Çin hükümetinin mültecilere ve ucuz iş gücü olarak ülkede bulunan göçmenlere karşı benimsediği katı politikaların başında ülkeden çıkış yasağı gelmektedir. Bu yasağa göre ülkedeki yasal bir vatandaşın veya ülkeye herhangi bir yol ile giriş yapmış bir göçmenin Çin sınırlarından çıkabilmesi için belgesinin olması zorunludur. Bu noktada özellikle sığınma talebiyle ülkeye giren mülteciler ciddi mağduriyetler yaşamaktadır. Çünkü pek çok mülteci giriş vizesinin süresi bitmesine rağmen çıkış vizesi alamadığı için ülkede mahsur kalmaktadır. Ayrıca ülkeye çoğunlukla Güneydoğu Asya ülkelerinden, Kore Yarımadası'ndan veya farklı ülkelerden çalışmak için veya kaçak yollarla giriş yapmış ucuz iş gücünü temsil eden göçmen gruplar da bahsi geçen katı vize uygulamaları nedeniyle mağdur olmaktadır. Çıkış yasağı haricinde ülke içerisinde yaşamlarını devam ettirebilmek için ihtiyaç duyulan gıda, barınma, sosyal güvenlik hakları, sağlık, eğitim gibi temel ihtiyaçlar açısından da zor şartlar altında yaşayan düşük nitelikli göçmenler ya ülke içerisindeki sömürünün mağduru olmakta ya da ülkeden kaçış yolları arayarak ikinci veya üçüncü kez göç etmeyi denemektedirler.